Merhaba değerli gençler. 9. sınıf edebiyat sınav örneğini birlikte çözelim. Birinci sorumuz, yukarıdaki metin hangi edebi türe örnektir? Birkaç cümleyle açıklayınız. 2. Yukarıdaki metin hangi edebi türe örnektir? Birkaç cümleyle açıklayınız. 3. Yukarıdaki metinde olay, kişiler, yer ve zaman unsurlarından hangisi yoktur? B. Metinde sözü edilen kişinin karakter özelliklerini yazınız. Metinde geçen ve altı çizili olan yandı kelimesi bu cümlede hangi anlamda kullanılmıştır? 4. Sahil, oturak, deniz, eski bir dost, hatıralar kelimelerini kullanarak betimlemeye ve öykülemeye dayalı bir paragraf yazınız. 5. Aşağıdaki cümle bir düşünce yazısından alınmıştır. Bu cümleyi konu bütünlüğüne uygun bir şekilde devam ettirerek bir paragraf yazınız. 6. Yukarıdaki metinde geçen öznel ve nesnel yargı içeren iki cümle yazınız. 7. Yukarıdaki metnin anlatıcısını ve bakış açısını yazınız. Metnin çatışma unsurunu yazınız. Açıkçası onu tanırım ama ne evi ne de kendisi hakkında konuşmak isterim. Cümlesinde ileti açık mı kapalı mıdır? Bir cümleyle açıklayınız. 8. Yukarıdaki şiirin ölçüsünü şiirin üzerinde tespit ediniz. Birinci dörtlüğün ahenk unsurlarını şiirin üzerinde gösteriniz. Konusuna göre hangi şiir türüne girer? Kısaca açıklayınız. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir metnimiz vardı. Bu metin bir hatıraydı. Yazar yaşadığı olay ve durumları daha sonraki günlerde kaleme almıştır. Dolayısıyla bir insanın yaşadığı olaylar o kişinin hatırasıdır. İkinci metnimiz bir gezi yazısıydı. Çünkü burada dikkat ettiysek yazar gezip gördüğü bir şehri betimlemiştir. Gezip görülen yerlerin anlatıldığı edebi türe gezi yazısı diyoruz. Üçüncü sorumuzda bir olay yazısı var. Bu metinde olay, kişiler, yer ve zaman unsurlarından hangisi yok? Bir olay var. Bir insanın başından geçen olaylar. Yani onun hikayesi olayı oluşturuyor. Anlatıcı ve Atakan diye kişiler de var. Demek ki kişiler de var. Yer unsuruna bakalım. Ev ve okul gibi mekan isimleri geçtiğine göre yer var. Peki hangisi yok? Zaman yok. Belli bir zaman dilimi verilmemiştir. B şıkkına bakalım. Metinde sözü edilen kişinin karakteristik özelliklerini yazacaktık. Kendini olduğundan farklı gösteren, büyüklük duygusu yaşayan, insanlara güçlü görünmeyi seven, yani büyüklük hastalığına tutulmuş bir kişi. C şıkkında altı çizili olan yandı, yani yanmak kelimesi bu cümlede hangi anlamda kullanılmıştır? Burada sözcükte anlam konusunu bileceğiz. Fakirliğine yanmak sözünden ne anlıyoruz? Fakirlikten dolayı üzülmek anlamı vardır. Dördüncü sorumuzda birkaç kelime verilmişti ve bu kelimelerden metni biz oluşturacaktık. Şöyle diyebilirdiniz. Güzel bir pazar sabahı ve evde durmak istemiyorum. Havada güneş, karşımda masmavi deniz, temiz bir hava ve ağaçlardan yayılan kuş cıvıltıları. Sahile doğru yürüyorum. Uzunca bir süre yürüdükten sonra bir çınar ağacının altındaki banka oturdum. Karşımda duran güneş gözlüklü adam bir süre dikkatle bana baktıktan sonra gözlüğünü çıkardı. Yıllar ne çabuk geçmiş. Nasılsın Gürkan dedi. Bu lise arkadaşımdı ve aynı ilçede yaşamamıza rağmen 12 yıldır birbirimizi görmüyorduk.
İlginçtir, birbirimize dostum diye seslenmemize ve pek çok hatıramızın olmasına karşın mezun olduktan sonra ne ben onu aradım ne de o beni aradı. Gelelim 5. sorumuza. Bir cümle verilmişti ve bu cümlenin devamını düşünce yazısı biçiminde biz getireceğiz. Bir nesil cehaletin mutluluk olduğunu sanarak yetişirse bir sonraki nesil cahilliğini bile fark edemeyecektir. Çünkü bilginin ne olduğunu bilmeyecektir. Bilmek, öğrenmek ve ilerlemek bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliktir. Bilgi sayesinde hayatımızı değiştirir, mutluluk için çabalar ve güzelliklere kapı aralarız. Bilmezsek dünyadaki tüm olanaklardan mahrum kalırız. Bilmenin karşıtı olan cahillik hem bireye hem de topluma acı ve mutsuzluk getirir. Cahillik deyip geçmeyelim. Çünkü bugün cehaleti mutluluk sanan ve kendi karanlığını öven insanlar var. Bilginin ulaşamadığı Afganistan, Kuzey Kore, Kuba gibi ülkelerde cehalet bir kültür, hatta yaşam biçimidir. Cehaletle bilginin farkı, İsviçre ile Hindistan'ın farkı kadar çarpıcıdır. Altıncı sorumuzda Nurullah Ataç'a ait bir deneme yazısı var. Bu yazıdan bir öznel bir de nesnel yargı bulacağız. Öznel yargı ne demekti hatırlayalım. Kişiden kişiye değişen, kişisel yargıları ifade eden, herkes için aynı doğrulukta olmayan yargılardır. Metinden bir örnek verelim. Elimizdeki dille istediğimizi söyleyemediğimiz, istediğimiz gibi söyleyemediğimiz için değişiyor. Dilin neden değiştiği hakkında kişisel bir yargı. Bakın buradaki yargı ispata açık, nesnel, tarafsız, herkesçe aynı değerde bir yargı değildir. Kişisel bir düşünce olduğu için buna kişisel yargı diyoruz. Nesnel yargı ne demekti? Herkesçe aynı ve ispatlanabilir yargı. Bakın ispatlanabilir diyoruz. Bir örnek verelim. Türkçe tarihi eski bir dildir. Bu kişisel bir düşünce değil çünkü doğru ya da yanlış olduğu ispatlanabilir. Türkçenin tarihi eski bir dil olduğu ya da olmadığı ispatlanabilir bilimsel olarak. Dolayısıyla bu yargı nesnel yani tarafsız bir yargıdır. Yedinci sorumuza geldik. Bu metnin anlatıcısını ve bakış açısını bulalım. Bir olay yazısı olduğu için olayı kim anlatacaktır? Ya birinci kişi anlatacaktır ya da üçüncü kişi. Bunu anlamak için eylemlere bakıyoruz. Tabi sadece bir iki eyleme değil, metnin geneline bakacağız. Birkaç tane eylem örneği verelim. Ben mesajı almış gibiydim. Kim mesajı almış? Ben. Arabayla ilçeyi gezerken babama sordum. Sordum. Kim soruyor? Ben. Ben işkillendim açıkçası gibi cümlelerden neyi anlıyoruz? Olayı birinci kişi yani olayın kahramanı bizzat anlatıyor. Dolayısıyla buna birinci kişinin ağzından anlatım diyoruz. Üç tür bakış açısı vardı hatırlayalım. Hakim bakış açısı, gözlemci bakış açısı, kahraman bakış açısı. Yazar yani anlatıcı. Kişilerin iç dünyasına hakimse, onların içinden neler geçtiğini biliyorsa buna hakim bakış açısı diyorduk. Anlatıcı yani yazar sadece gördüğü olayları kamera sessizliğinde anlatıyorsa, yani sadece gözlemler ifade ediliyorsa, bir yorum yoksa buna gözlemci bakış açısı diyorduk.
Olaylar olayın kahramanı tarafından anlatılıyorsa buna da kahraman bakış açısı diyorduk. Zaten anlatıcı birinci kişi olduğuna göre bakış açısı kahraman bakış açısı olacaktır. Çünkü olayların kahramanı aynı zamanda olayların anlatıcısıdır. B şıkkında metnin çatışma unsurunu bulacağız. Çatışma ne demektir? Olayların, kişiliklerin ve davranışların zıtlık oluşturmasıydı. Yani sizin giyim tarzınızın, konuşma biçiminizin anne babanız ya da bir başkası tarafından beğenilmemesi gibi. Buradaki çatışma unsurunu yani zıtlığı bulmaya çalışalım. Kızın anne ve babası ev sahibinin düzgün bir insan olduğunu düşünüyor. Ama kızın içi rahat değil. Sorduğu emlakçı ev sahibi hakkında çok iyi şeyler söylemiyor. Dolayısıyla buradaki çatışma nedir? Anne ve baba emlakçının ev sahibi için kullandığı sözden olumsuz bir sonuç çıkarmazken kızlarının bu sözden olumsuz bir mesaj çıkarması. Açıkçası onu tanırım ama ne evi ne de kendisi hakkında konuşmak isterim. Cümlesindeki ileti yani mesaj açık mı kapalı mı? Karşımızdakine söylemek istediğimiz düşünce açık bir şekilde mi söylenmiştir yoksa kapalı bir biçimde mi ifade edilmiştir? Bunu anlamaya çalışalım. Eğer emlakçının iyi bir düşüncesi olsaydı ev sahibiniz iyi bir insandır derdi. Ama onun hakkında yorum yapmayayım ya da siz tanıyın, ben bir şey söylemek istemiyorum ne demek? Çok iyi bir insan değil, bu yüzden onun hakkında konuşmak bile istemiyorum. Yani o kadar sevmiyorum demektir. Dolayısıyla buradaki mesaj kapalıdır. 8. sorumuz yani şiirle ilgili sorumuzdaki cevaplar bu şekilde olacaktı. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz, cevaplandırırım. Okuldaki sınavda hepinize başarılar dilerim.